Yasemin sarmaşık türlerinden biridir. Farklı renk tonları ve çeşitleri Türkiye'de bahçede yetiştirilmek üzere kullanılabilir. Pek çok fidanlıktan Yasemin temin edebileceğiniz gibi şimdi Yasemin'in bitkisel özelliklerinin detaylarını anlatıyoruz. Yasemin sarmal bir şekilde yaprak dizilimi olan bir sarmaşık türüdür. Yaz ve kış her dem yeşil olmasıyla diğer sarmaşıklara göre avantajı vardır. Sonbahar ve kışa doğru yaprakları kırmızıya doğru dönerken yaz sürecinden itibaren yaprakları sarıdan koyu yeşile doğru renk almaktadır. Özellikle ilkbahardan yaza doğru geçişlerde hoş kokusuyla beraber beyaz ve sarı renkte olan çiçekleriyle hem göze hem de burnunuza hitap edebilecek özelliklere sahiptir. Yasemin bitkisini seçerken özellikle dekorasyon olarak sarmaşık kullanabileceğimiz duvarlar ya da set alanlar varsa perdeleme yapmak istediğimiz yerlere Yasemin bitkisini seçmemiz sağlıklı olacaktır.